Uzaklarda, Kuzey Atlantik'in çılgın sularında, rüzgarla yarışan dalgaların dövdüğü kayalık bir ada durur. Flannan Adası, yalnız, terk edilmiş ve bu adada, bir zamanlar üç adam vardı. bin dokuz yüz yılının Aralık ayında, hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldular. Onları gören son kişi, denizdi. Flannan Adaları, Hebridlerin batısında, İskoçya kıyılarına yakın, ıssız kayalıklardan oluşur. Eski Kelt inanışlarına göre bu adalar tanrılara adanmış kutsal yerlerdi. Rahipler burada ayinler yapar, tanrılara kurbanlar sunarlardı. Yüzyıllar boyunca insanlar bu adalardan uzak durdu. Oraya çıkan bir daha geri dönmez, derlerdi. Belki de haklıydılar. bin sekiz yüz doksan dokuzda, Britanya hükümeti bu tehlikeli sularda daha fazla gemi kaybetmemek için bir deniz feneri inşa etti. Yapımı bir yıldan fazla sürdü. Fener, yirmi üç metre yüksekliğindeydi. Dış dünyayla tek bağlantı, ayda birkaç kez gelen ikmal gemileriydi. Burada çalışmak, hem onurlu hem ölüm sessizliğinde bir yalnızlıktı. bin dokuz yüz Aralık ayında, deniz fenerinde görev yapan üç bekçi vardı, James Ducat başbekçi, Thomas Marshall yardımcısı ve Donald MacArthur geçici görevli. on beş Aralık gecesi, fenerin ışığı görülmedi. Yakındaki gemiler, bu sessizliğe anlam veremedi. yirmi Aralık'ta adaya ulaşması gereken ikmal gemisi kötü hava şartları nedeniyle ertelendi. Günler sonra, yirmi altı Aralık'ta Hesperus adlı gemi nihayet adaya ulaştı. Ve orada, hiçbir şey normal değildi. Mürettebat fenerin kapısının açık olduğunu gördü. İçeri girdiklerinde masa hazırdı. İki kişilik yemek yarım kalmıştı. Bir yağmurluk eksikti, diğer ikisi askıdaydı. Saat durmuştu. Kayıt defteri son kez on beş Aralık'ta işlenmişti. Fenerin lambası yakılmamıştı. Fenerde bir kavga, bir panik yaşandığı belliydi. Ama ortada ceset yoktu. Hiçbir iz yoktu. Fenerin aşağısında, batı iniş merdivenlerinde garip izler vardı. Demir raylar sökülmüş, iki yüz elli kiloluk bir sandık uçurulmuştu. Ancak resmi kayıtlar, bu tarihlerde büyük bir fırtına olmadığını gösteriyordu. Ayrıca üçüncü adam neden yağmurluğunu almadan dışarı çıkmıştı? Üçü birden dışarı neden çıkmıştı? Fenerin içi tertipli, dışı kaotik. Üç adam yok. Ne ceset, ne bir iz. Peki ne oldu gerçekten? İşte bugüne dek öne sürülen en dikkat çekici teoriler. Buz küpü birinci. Teori, dev dalgalar ve doğal felaket, en makul görünen teoriye göre, batı kıyısındaki inişte bir şey olmuştu. Belki bir malzeme taşınıyordu, belki de fırtına sonrası hasar kontrolü yapılıyordu. Büyük ihtimalle biri dengesini kaybetti, denize sürüklendi. Diğerleri panikle yardıma indi ve hepsi birden dev dalgaların kurbanı oldu. Ama burada garip bir detay var, o gün hava raporlarına göre böylesine büyük dalgalar yoktu.
Dahası, neden üçünün birden kıyıya indiği hala muamma. Çapraz kılıçlar ikinci teori, aralarında kavga çıktı. Bir diğer teoriye göre adada bir anlaşmazlık yaşandı. Belki uzun süren yalnızlık, izolasyon, baskı. MacArthur'un geçmişinde öfke patlamaları olduğu biliniyor. Bu teoriye göre, MacArthur cinnet geçirerek diğer iki bekçiye saldırdı. Ardından pişman oldu ve kendini uçuruma attı. Ama yine, ceset yok. Kan yok. Silah yok. Ve içeride hiçbir boğuşma izi de bulunamadı. Hayalet üçüncü teori, doğaüstü varlıklar, Kelt laneti. Bazı yerel halk hala şuna inanıyor: Flannan Adaları, eski Kelt tanrılarına adanmış kutsal topraklardı. Rahiplerin ruhları, hala orada dolaşıyor olabilir mi? Kimi söylentilere göre adada zaman zaman uğultular, çığlık benzeri sesler duyuluyor. Gece çöktüğünde fenerin üst katında hareket eden silüetler görülmüş. Elbette bu tür söylentiler kayıt altına alınamadı. Ama yine de, ne kadarını göz ardı edebiliriz? Ahtapot dördüncü teori, deniz canavarı ya da bilinmeyen bir varlık. Atlantik Okyanusu, insanın ayak basmadığı sayısız sırla dolu. Bazı denizciler, bu sularda dev yaratıklar gördüklerini iddia etmişti. Kraken benzeri varlıklar, eski efsaneler. Bu teoriye göre, üç adam doğaüstü bir deniz varlığının kurbanı oldu. Belki gece denizde bir şey gördüler ve yakından bakmak istediler. Belki de, o şey onları buldu. Hangisine inanırsınız bilemeyiz. Ama gerçek şu ki, üç adamın başına ne geldiğini hiç kimse bilmiyor. Okyanus, sırlarını kolay vermez. Ve bazen, bazı sırlar asla çözülmemek için yazılır. Bugün Flannan Adası hala ayakta. Ama deniz feneri artık otomatik. Hiçbir insan görev yapmıyor. Adanın rüzgarı hala uğulduyor. Ve geceleri, bazıları o tepeden üç gölge indiğini gördüklerini söylüyor. Gerçek mi? Halüsinasyon mu? Kim bilir?